Hepinize bir videodan merhabalar. Bugün takipçim Nehir ile yirmi dört saat pet gözü kapalı pet takas çekiyoruz. Şu an ben biraz korkuyorum. Çünkü son zaman beş Kwamili pet açtım. Toplam yüz lira verdim yani. <coughs> Biraz korkuyorum. Ondan çok uzatmadan başlayalım. Şimdi ben takas isteğini atıyorum. Gözümü kapatıyorum. Hmm, gözlük kapalı. Tamam, şimdi gözümü kapattım ben. Aşağı iniyor muyum acaba? Bilmiyorum. Aşağı iniyorum galiba. Hmm, bunu seçtim. <laughs> Canım kardeşim. Verir misin ki acaba? Ana. Ana. İşte böyle gerçek dostlar ve takipçiler var. Şimdi ikinci takas isteğini atacağız. Şimdi gözümü ben yine kapatıyorum. Umarım aşağı iniyordur. İndim indim. Galiba çok bir yere gittim, bilmiyorum. Gittim gittim. Gidiyorum yine. Allah, yine bir yerlere gidiyorum galiba. Ya da hiç gitmiyorum, bilmiyorum. Gidiyorum. Tıkladım. Sorun değil. Güzel ev hayvanı. İki ayaklı süslü fare dostu. Güzel ev hayvanı ya. Ben mavi kirpiyi seviyorum. Ama bu hiç bu takas hiç daha değil. <laughs> Üzgünüm. Kabul etmek zorundayım. Mavi kirpi değerli pet ve benim verdiğim pet karşısında. Vay, şu an acılarak basıyorum. Sorun değil. Güzel ev hayvanı. Yani güzel bir ev. Kaydırıyorum. Kaydırıyorum. İnşallah hep santimlere gelmişimdir. Artık hep santimlere bir şey vermek istiyorum. Şimdi Tıkladım. <coughs> Az önce ben onun için şeyi verdim. Efsane bir hayvanı koydu. Şimdi o şey yaptı. <coughs> Bu ne, bir, bu dinozor değerli mi acaba? Hiç bilmiyorum. Teşekkürler. Takas atıyorum. Şimdi gözümü yine kapattım. Bir yere tıkladım. Şu an inşallah efsanelere tıklamamışımdır. Rastgele şuralara tıklayacağım. Pet seçiyorum. Galiba seçemiyorum. Başka bir yere tıklayacağım. Aşağı iniliyordur umarım. İndim indim indim. İniyorum. İniyorum. Efsanelere geldim sanırım. İniyorum. Neyse şöyle gidiyorum gidiyorum. Verdim. Ya. Sakın işte değil. Üzgünüm. Senin ev hayvanı. Hayır. Ya hayır hayır. Güzel. Ben ev hayvanı. Çirkin. Sen ev hayvanı güzel. Ben ev hayvanı çirkin. Evet, kabul ediyoruz. Bedavaya elli elmas. Çok teşekkürler. <coughs> Galiba sanırım soy tilki satış, satıştan kalktı. Oha! En sevdiğim paketlerden birisi bu. Neyse. Oha! Ne kadar paket gelmiş yeni. Oha! Neyse tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Bir saniye, seni çok beklettim, özür dilerim. Şimdi gözümü yine kapatıyorum. Aşağı iniyorum, iniyorum. Efsane ise buraya basacağım, inşallah Trix çıkmaz. Tıkladım. <coughs> Çok üzgünüm. Üzgünüm. Çamur. Ya sorun değil. Yani bana öyle şey yapmayın. Sorun, sorun değil. Sen ev hayvanı güzel. Lütfen bana artık şöyle şeyler demeyin. <coughs> Şimdi yine takas isteği atıyorum. Altlara iniyorum. Evet. İniyorum. İniyorum. İniyorum sanırım. Yukarı mı çıkıyorum acaba? İniyorum. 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 Tıkladım. <laughs> Üzgünüm. Özür dilerim. Özür dilerim ya. Böyle işte iyi arkadaşlar ve takipçiler var. Ama gözümü yine kapatıyorum ben. Aşağıya iniyorum. İndim indim indim. Sanırım çok indim ben. Biraz yukarı çıkıyorum. Çıktım. Bu, bu. Beni takip et. Hediye. Bu benim takipçimin hediyesi. Anladım. Anladım. Dediğimi anladın mı? Anlamadım. Bu, bu, bu. Şimdi takipçim, takipçim hediyesi. Şevvalciğim çok üzgünüm. Seni çok seviyorum. Ya senin suçun yok. Sorun değil. Ben. Sorun değil. Şevvalciğim çok üzgünüm. <coughs> İlk defa hep sende bir pet denk geldi. Şevvalciğim üzgünüm. Tüh be. Bakalım kaç tane pet sahibi olmuşuz. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu kadar. Sorun değil. Senin, senin sorun değil. Senin sorun değil. Bu son takasımız olsun bence. Video çok uzadı. Şimdi rastgele bir pet vereceğim. Bismillah. Aa, ateş tilkisi. <coughs> Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Dekoya bakalım. Özür.
Ya. Evet arkadaşlar. Bitti. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Bu tarz içerikleri ya da başka birisiyle part ikisi gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Haydi görüşürüz.